Arsız bela.
Arsız bela.
Sivas.
Gaziantep.
Gaziantep.
Sivas.
İmeyi rakı.
Anlamsız duygularını kes.
Ellere gitmiş kanka.
Salla gitsin.
Dayanamam ben buna.
Dayanırsın.
Takmış işte yüzüğü.
Oh.
Bekledim o halim.
Kahpe.
Tek dileğim heba oldu. Nasıl kıydın sen bana?
Haydi arsızım. Dert bedermiş kahpeye.
Yüzüğü takmış şenleniyor, bakın hele şu kahpeye. Kardeşimin ateşmiş, inci taksın bir yüzüğe. Dur! Ansızın adını ağzına alma ki, sussun son adımda bitsin artık feryadım. Dinle kulak kardeşim, anlamıyorsun beni.
Seni bırakıp gitti anda güldürecek elleri. Haberi geldi bugün duydum giyinmiş gelinli. Kırmızı bir kuşak takmış ince belli sevgili. Kemeri giyen sen olduğunda görmedin hiç sevgimi. Sen mi demiştim sana da yanlış anladın beni. Kör etmişti sanki beni, görmüyordu kimseyi. Kimleri sildim aklımda atamadım o kahveyi.
Unutamam artık gelmeyecek.
Gelmeyecek bu yar. Onu elden aldı, dönmeyecek yar.
Gelmeyecek, dört yerin hatırası.
Gözlerimle canlıdır, dört duvarlı odunla bir raplerimle ağlarım. Dalga geçtiler benimle, bitirmedim sevgimi. Kahveli yaptı işte gitti işte sevgili. Yüzüğü takmış gidiyor, bekledim o hayali. Ben olacaktım yanında şimdi işte elinde.
Aşk acıdır tatmayın,
Bizden size tavsiye.
Kardeşimi örnek alın düştü işte dertlere. Ağrı bana zindan oldu sormayın ben halimi. Geçenlerde gördüm onu takmış koluna züppeyi. Yazdıklarımız boş değil ki anlatıyor size. Şimdi ise ağrıdan geldi bir sesi.